Ya kurtul şuradan. He, kurtuldum arkadaşlar. Merhaba, ben Demir Ulusan. Sizleri gördüğümü şaşırdım. 2 gündür video atıyorum valla. Sizinle beraber. Ama telefonum bozulduğu için şimdi bu iskeletlerle savaşacağım. Para da orada zaten. Dur bomba atayım ya. Bomba daha iyi ya. Sizin gibi adamlar olurum lan. Orospu çocukları. Lan gel lan buraya. Lan gel. Gel lan buraya. Ay gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Ne yapacağım? Yok şöyle olursun. Neyse biz işimize devam derim. Şurada bir dur. İşte sen gel. Sen gel. Rüzgar çapında. Sen ben ve seni böyle yapmak istedim. Lan atamıyoruz, bırak lan. Ben patlatacağım inşallah bunu. Abla ben bunu patlatacağım. Bunlar insanlara zarar veriyor. O yüzden bunlar yasaklanmış hayvanlar hiç yok ya. Ya bu hayvanlar niye yok hiç? Heh, yansınlar şöyle. Videoyu bitirmeyeceğim de. Yanlışlıkla videoyu bitireceğim de ama. İskeletler yanmıyor, diğeri yanmıyor ama. Ya arkadaşlar siz bunlar zarar, hiç hayvan yok ki bu yerde. Neyse arkadaşlar, bay bay, seviyorum, bay bay.